Merhaba, terazi burçları ve yükselen burcu terazi olanlar. Online falcılar nokta com Firuze'ye hoş geldiniz. Ee, burada biliyorsunuz bugün yirmi dört otuz Nisan haftasını değerlendirmek üzere bulunuyoruz. Ee, ben şimdi kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de benim titreşimime ortak olmaya çalışın. Efendim biliyorsunuz aramıza ilk kez katılanlar için hemen hatırlatmak istiyorum. Buradaki yorumların hiçbiri kişiye özel değildir. Kişiye özel yorumlar almak isterseniz, sizin probleminizle ilgili, sorularınızla ilgili cevaplar bulmak isterseniz sıfır sekiz seksen sekiz iki yüz yirmi sekiz yetmiş yedi çift sıfır arayıp bir tuşuna basmanız yeterli olacak. Yukarıda da yazacağız zaten bunu. E, oradaki yorumcu arkadaşlarımızla istediğiniz konuda sorularınızı yönlendirip, e, cevaplar alabilirsiniz. Aynı zamanda sadece astroloji değil, e, su falı, tarot falı, işte kahve açılımı, hangisini istiyorsanız kendileriyle birebir de görüşebilirsiniz. Bu arada sitemize yeni katılan Nilgün Hanım'ı mutlaka deneyimlemenizi istiyorum. E, çünkü kendisi çok güzel melek tarotu yorumu yapabiliyor ve ayrıca da yaşam koçu olarak hizmet veriyor sitemizde. Çok da güzel kahve falı yorumu yapıyor. Ağzınız açık kalacak, o kadar söyleyeyim benden söylemesi. Efendim hemen terazi burçları için bakalım pazartesi itibariyle neler yaşayacağız, neler olacak. Evet. Ee, terazi burçları için evet çok güzel bir kartla başladık sevgili teraziler. Pazartesi günü hayatınıza eğer kalbi, gönlü boş bir teraziyseniz yeni biri girebilir. Ya da daha önceden tanıdığınız ama aranızda duygusal bağlamda bir ilişki yoksa bile yeni biriyle böyle artık bu ilişkiyi yeni bir aşamaya taşıyalım kararı da alabilirsiniz. Ee, bu arada sizin yine pazartesi günü sezgili, duyarlı, sanatçı ruhlu benliğiniz ortaya çıkacak ve arkadaş canlısı bir tutum içerisinde olacağınız görünüyor sevgili teraziler. Fakat pazartesi günü yine bir takım kaoslar yaşayabilirsiniz. Karışıklıklar olabilir gündeminizde ya da ne bileyim bunlar sizin normal hayatınızla ilgili o hengamenin içerisinde her zaman yaşayabileceğimiz bir takım engeller çıkabilir önünüze ya da bir takım kayıplar olabilir. Bunlarla da ilgili olarak pazartesi dikkatli olmanızı öneriyorum. Salı gününe geldiğimizde, evet salı günü Bu böyle bazen hani pes ettim artık. Yani bu kadar problem üst üste gelmez. Bu kadar sıkıntı ya da işte bu kadar insanın attığı taş yerini bulmaz gibi bir pozisyon içerisinde hissedebilirsiniz kendinizi. E, fakat burada yapmanız gereken şey cesur olup kendinize güvenmek tabii ki en güzel yol. Ee, yine aileden kaynaklanan bir takım sıkıntılar da yaşayabilirsiniz. E, fakat tabii ki en önemli şey e, burada sizin yaptığınız şey her neyse tutkuyla, aşkla yaklaşmanız. Eğer bu şekilde yaklaşırsanız doğru olan bir düşünce biliyorsunuz buldozer gibidir. Önünde hiçbir engel de tanımaz. Hiç kimse sizin cesaretiniz karşısında çaresiz bir şekilde kalacağı için size de kötülüğü dokunamaz. Salı günü birazcık böyle yılgın hissedersiniz. Lütfen bu enerjiyi bastırmayı bilin sevgili teraziler. Çarşamba gününe geldiğimizde, evet, çarşamba günü e, güzel bir başarı yakalayabilirsiniz. Hatta artık hani böyle toplum beni tanısın, e, bilinirliğimiz e, çoğalsın diyorsanız o başarıyı da yakalayabileceğiniz ya da bunun ilk ışıklarını alabileceğiniz bir gün olduğunu görüyorum. Ee, çarşamba günü özellikle güven konusu sizin için ön planda olacak. Güvenilir ilişkiler, güvenilir işte yerler, güvenilir mekanlar arayacaksınız. Güven konusuyla ilgili her şeye dikkat etmeniz gereken ve özümsemeniz gereken bir gün olacağını görüyorum. Yine çarşamba günü rahatlamayla ilgili, rahatınızla ilgili, konforunuzla ilgili konularda gündeminizi teşkil edecek sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Perşembe gününe geldiğimizde böyle gündeminize pat diye aniden bir olay düşebilir ve siz hızlı karar vermek zorunda kalabilirsiniz bu olayla ilgili. Hiç beklemediğiniz bir gelişme olabilir belki de. Ee, bununla ilgili olarak eğer bir karar alacaksanız lütfen fevri davranmayın. Zaman çok önemli sizin için. Uygun zamanlama çok önemli. Hemen karar verip uygulamaya geçmeyin lütfen. İki kez düşünün eğer böyle ani bir olay olursa. Çünkü biraz tez canlılığınızdan dolayı da zarar görebilirsiniz eğer sağlıklı bir karar almazsanız. Yine e, Perşembe günü e, belli bir konuda düzen kurmak isteyebilirsiniz. Hatta bu konularla ilgili çok takıntılı ve saplantılı bir ruh halinde de olabilirsiniz sevgili teraziler. Cuma gününe geldiğimizde, evet, Cuma günü adalet sizin için çok önemli olacak. Adil kararlar almaya çalışacaksınız ve doğru bildiğiniz neyse onu yapmak isteyeceksiniz. Kimseden hiçbir şey duymak istemeyeceksiniz. Ben kendim biliyorum, ben kendi kararlarımı kendim veriyorum modunda olabileceğiniz, fakat bununla ilgili de çok da adil bir şekilde kararlar almaya çalıştığınız bir gündeminiz olabilir. Yine Cuma günü.
Cuma günü bir takım konularda iyi ile kötüyü ayırabileceğiniz bir enerji alacaksınız. Yani bugüne kadar belki size iyi görünen bir takım şeylerin kötü olduğunu ya da size kötü görünen bir takım şeylerin ve insanların da aslında sizin için iyi olduklarını da algılayabileceğiniz bir gün sizinle birlikte olacak sevgili teraziler. Cumartesi gününe geldiğimizde bir karar vermeye çalışacaksanız eğer cumartesi günü öncelikle hayatınızdaki parazit düşüncelerden kurtulmanız gerekiyor. Dingin bir ruh haliyle almak zorundasınız kararınızı. Çünkü dingin bir ruh hali olmadığını görüyorum çevrenizde. Bunu yaratmaya çalışacaksınız. Dingin bir ruh haline ulaşmak için bir takım çabalarda bulunabilirsiniz sevgili teraziler. Ve yine cumartesi günü büyük bir uğraş, büyük bir çaba içerisindesiniz. Karınca gibi çalışıyorsunuz. Varmak istediğiniz yol üzerinde, artık o yol her neyse sizin için. Yine e, pazar gününe gelelim teraziler için. Pazar gününde e, bir çelişkide eğer olduğunuz bir konu varsa, hani bu konuyu nasıl çözmeliyim ya da ne yapmalıyım düşüncesi içerisindeyseniz, eğer e, belli bir karar vermek istiyorsanız ama bu kararla ilgili olarak hani sonra yapayım ya da işte şöyle mi yapsam, neyse şimdi bunu yapayım da gibi net bir sonuca eğer varamadıysanız pazar günü artık bunu netleştireceksiniz. Konu her ne olursa olsun netleştirmek zorunda kalacağınız bir gün olacak sizin için. Ve bu belki verdiğiniz karar sizi hayat boyu bağlayacak. O nedenle güzel kararlar almaya çalışın. Yine pazar günü yaşayacağınız konular ya da şöyle söyleyeyim size, tanışacağınız insanlar, yapacağınız şeyler ya da vereceğiniz kararlar sizi bir ömür boyunca da bağlayacak şeyler olabilir. Eğer bir tanışma yaşayacaksanız kalbi boş, gönlü boş teraziler için bugünü tercih etmenizi diliyorum. Çünkü hayat ağacı kartı var. Eğer bugün mesela güzel bir tanışma yaşayacak olursanız belki kırk yıl sonra bile beraber yaşlanabileceğiniz bir insanla tanışabilirsiniz sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Haftayı değerlendirdikten sonra bu hafta en çok neler sizin gündeminizde olacak? Hemen tematik kartlarınıza bir göz atmak istiyorum. Evet, bu hafta resmi kurumlarla ilgili, resmi evraklarla ilgili, bazı sözleşmelerle ilgili, imzalarla ilgili şeyler gündeminizde olacak ama bunlar aydınlık içerisinde görünüyor. Gayet güzel.
Yine bu hafta bir takım haberler bekliyorsunuz fakat bunlar dört dörtlük gelmeyebilir. Yani tam istediğiniz şekilde haberler alamayabilirsiniz. Onlarla birazcık böyle boğuşacaksınız ve uğraşacaksınız. Yine bu hafta sizin birazcık daha sabırlı olmanız gereken ve tevekkül etmeniz gereken bir hafta olacak sevgili teraziler. Evet, haftalık yorumunuzun burada sonuna geldik. Aşk melek kartlarınızla ilgili haftalık yorumlarınızı Instagram adresinden takip edebilirsiniz. Instagram adresimiz online falcılar olarak bizi mutlaka ekleyin. Orada günlük burçlarınızla ilgili de kart yorumlarımızı göreceksiniz çünkü. Aynı zamanda videomuzu beğendiyseniz bize destek olmak için lütfen paylaşın ve kanalımıza hala abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olun. Esen kalın. Bay bay.